Saç dökülmesi gerçekten büyük bir dert. Özellikle sadece erkeklerde değil kadınlarda da saç dökülmesinin artması son derece dikkat çekici. Saç dökülmesine sebep olan ve bildiğimiz bir takım faktörler var. Bunların başında genetik dökülme geliyor ki erkeklerde görülen saç dökülmesinin ana sebeplerinden bir tanesi budur. Benim ailemde de öyleydi. Babam da kel, anne tarafından dedem de kel, kardeşim de kel oldu. Ben de 25 yaşına kadar o kadar çok saç döktüm ki herhalde fakülte bitmeden kel olacağım diye beklerken fakülte bitti ve saç dökülmem de bitti. 54 yaşındayım, hala çok şükür saçlarım var. Yani burada ikinci faktöre geliyoruz. Saç dökülmesi yapan ikinci faktör tabii ki stres. Yoğun stresler saç dökülmesine sebep olur çünkü vücutta enflamasyonu tetikler stres. Buna birazdan değineceğiz. Diğer faktörler aslında yine beslenme ile ilgili faktörler, çinko eksikliği, iyot eksikliği, biyotin eksikliği gibi durumlar ve tiroid hastalıkları saç dökülmesine sebep olabilir. Bunların hepsi aslında saç dökülmesinin nedenleridir ve bildiğimiz nedenlerdir. Ama günümüzde bunlardan çok daha farklı nedenler var. Özellikle kadınlarda saç dökülmesine sebep olan ana faktörler günümüzde değişti. Otoimmünite, yani bağışıklık sisteminin vücut dokularına saldırması. Otoimmüniteyi size uzun uzun anlatıyorum. Otoimmünite demek bağışıklık sisteminin vücudun dokularını yabancı doku olarak algılayıp saldırması demektir. Bu hastalıklar hibrit tohumlardan sonra patladı ve bugün dünyada en yaygın görülen hastalıklar otoimmün hastalıklar haline geldi. Bunlar romatizmal hastalıklar, Hashimoto, ülseratif kolit, Crohn, MS gibi çok farklı hastalıklardır. Çünkü bağışıklık sistemi hangi dokuya saldırırsa oranın hastalığını yapar. Yani bağırsak duvar yapısı bozulmuş, kalenin surları yıkılmış, içeriye düşman askerleri girmiş, vücuda yabancı cisimler girmiş ve bağışıklık sistemi bunlarla mücadele ederken dengeyi yitirmiş, vücudun dokularına saldırıyor. İşte bağışıklık sistemi saçlı deriye saldırırsa o zaman da saç dökülmesi meydana geliyor. Yine otoimmün reaksiyon. Peki ne yapmak gerekir? Bir kere bütün otoimmün reaksiyonlarda yaptığımız gibi en önce beslenmeyi düzenlemek gerekir. Beslenmeyi düzenleyeceğiz. Hayatımızdan gluteni çıkaracağız, karbonhidratı çıkaracağız, işlenmiş gıdaları çıkaracağız, hazır mayaları çıkaracağız. Her türlü paketlenmiş gıdadan uzak duracağız. Saç sağlığı için kolajen gerekir. Paça çorbası, kemik suyu, ciğer, işkembe tüketeceğiz. Saç sağlığı için omega 3 gerekir. Mutlaka omega 3 takviyesi alacağız. D vitamini ve biyotin saç için gerekli vitaminlerdir. D vitamini ve biyotin takviyesi alacağız. Çinko eksikse çinko takviyesi, iyot eksikse iyot takviyesi alacağız. Evet, belki genetik dökülmeyi yapacak bir şey yok ama onu da durdurmak, geriletmek veyahut daha geç yaşta dökülmesini sağlamak mümkün. Onun için mutlak surette buna dikkat edeceğiz. Genleriniz kaderiniz değildir. Beslenmenizi düzene soktuğunuzda pekala genetik özellikleri de yok edebilirsiniz.
Canlı örneği benim saçlarım. Babamda da, anne tarafından dedemde de, erkek kardeşimde de dökülmesine rağmen, benim de 25'e kadar, yani fakülteyi bitirene kadar deli gibi dökülmesine rağmen şu anda bakıyorsunuz 54 yaşındayım, hala saçlarım var. Genetik olarak saç dökülmesi genini taşıyorum ama bir şekilde korunmayı becermişim. Bu her zaman mümkündür. Genleriniz kaderiniz değildir. Genetik yapınızı beslenmenizle düzenleyebilirsiniz. Evet, saç dökülmesi önemli bir problem. Saç dökülmesi için yapılan pek çok tedavi var. Mezoterapilerden saç ekimine kadar pek çok tedavi var. Ama sizin bunlardan önce yapabileceğiniz de çok şey var. Beslenmeyi düzenlemek, doğru takviyeleri almak bunların başında geliyor. Bu videoda bahsettiğimiz tarzda beslenirseniz hiç merak etmeyin, saç sağlığınızı korumanız mümkün olacak. Vücudu bir bütün olarak görmeniz gerekir. Saçlarınızla beslenmenizle ilgili, bağırsaklarınızla ilgili, fiziksel durumunuzda, ruhsal durumunuzda insanı bir bütün olarak kabul etmek zorundayız. Dolayısıyla eğer siz isterseniz vücudunuzu sağlıklı kılabilirsiniz ve sağlıklı yaşamayı sağlayabilirsiniz, becerebilirsiniz. Her şey sizin içinizde, şifa da sizin içinizde, saç dökülmesini engellemek de sizin içinizde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. Her salı günü canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayına bekleriz. Her salı akşam 18'de canlı yayında sizin sorularınızı cevaplandırıyoruz. Şifalar diliyorum. Bol saçlı, bol sağlıklı günler diliyorum.